Esin şalterleri de attırdık ha. Şimdi bir de bu balık işini duyarsa iyice sudan çıkmış balığa dönerim yani. Bunlar ne la? Oha! Oha! La dünya kadar borç birikmiş. La bunlar ne ara birikti? Bunlar ne la? Oğlum dünya kadar borç birikmiş de bana niye haber vermiyorsun?
Verdim usta.
Tut! Lan verdin de ben niye bilmiyorum? Faturalar Everest olmuş. İnsan ustasına haber vermez mi?
Haber verdim usta, duvara bak. Kulağım ya. Elflere çevirdin beni usta ya. Telefona da kırk tane mesaj attım. Ama sen aksiyon peşinde olduğun için pek ilgilenmedin yani.
Kes! İyi tamam. Geç, geç otur şöyle bir. Hesap kitap ya bak bari. Ne girmiş, ne çıkmış, ne almışız, ne vermişiz onu bilelim bari.
Ben hiç söylemeyeyim usta, kendin bak yani.
O kadar mı karmaşık la?
Yok usta, hatta bayağı sade yani.
Bu kadar mı la?
Ben ne yapayım usta yani, işler kesat, bir tane yumurta satabildim.
Neyse. Bir lira da olsa para paradır değil mi? Saygısızlık etmeyek. Bunu da bulamayız sonra. Nasılsa dükkanda satamadığımız milyarlarca yumurta var değil mi? Spaya bak, spaya arazi olmuş anında. Lan ne güzel tam her şeyi yoluna koyduydum. Esin'le de aramız süperdi. Hani hiçbir şey keyfimi kaçıramaz diyordum. Şu olanlara bak şimdi. Oltaları hazırladım. Bekliyorum. Bir de bu var şimdi. Kafama çalasım var şu yumurtaları teker teker. Esin bu balık işini duyarsa doğrudan kırmızı kartı yerim. En iyisi kimseye haber vermeden ortadan kaybolmak.
Yok aga. Bir daha ben o Kamil Manav'la hayatta ortak olmam. Rezil olduk ya.
Nereye Şevkat?
Sana ne la? İstiyorsan her gittiğim yerden konum atayım, adım adım takip et beni laf.
Harbiden lan. Adamın belki işi gücü var ekmeğinde. Sana ne at ağzı muhtar.
Sana ne oluyor oğlum? Avukatım mısın sen benim? Hani belli bir hukukumuz var diye avukatım mı kesildin başıma? Sen ne bakıyorsun aslanım? Ha? İşin gücü yok mu senin? Git hamamda müşterini kesele oğlum. Müşterin yoksa kendi kendini kesele. Pratik yapmış olursun.
Sen de anca çay iç, anca çay iç burada. İş güç çok ya. Üzeyir, sen de oradan her lafa kulak kabartıp dinlemiyorum ayakları yapıyorsun, fark etmedim zannetme. Öyle sinsilikle fırçadan kurtulacağını zannetme. İşiniz gücünüz dedikodu be. Kim ne yapmış, kim nereye gitmiş, kim nereye ne yapıyor? Biraz adam olun lan.
Niko ne oldu lan buna böyle? Ben bir şey anlamadım vallahi ha.
Şirazesi kaymış.
Beyler, tam kahveden dışarı çıkıyordum. Baktım Şevkat bütün şarjörü ateşliyor. Bir Viking çevikliğiyle kahvenin en ücra köşesine saklandım. Şevkat arıyor.
Demek ki saklanamamışsın.
La oğlum sen o koca cüssenle küçücük kahveye saklanacağını mı zannediyorsun? Adam mı la sen? Vikingi. Burada bak vallahi gelirim oraya, sen Rosenborglu musun, Galatasaraylı mısın? Yakarım o kahveyi.
Döşüyor şu an.
Arkadaşlar, Şevkat beni de çiviledi. Ben hayatımda bu kadar fazla küfürü bu kadar kısa bir sürede yemedim.
Oyna.
Ya ne oluyor amokaçı ya? Ya ben basit bir mahallede basit bir yumurtacıyım ya. Ama niye her şey benim üstüme geliyor arkadaş ya? Ya bugün var ya, Seval'le resmi geçit yaptık Esin'in gözünün önünde. Ha bir de bu balığa çıkma olayı var. Allah'tan Esin'in ondan haberi yok. Bir de onu duysa var ya, ben iyice kafayı yakarım artık herhalde. Sakın bir şey çaktırma sen.
Şevkat müsait misin?
O kadar yıkadım hala balık kokuyor ya. Müsaitim, müsaitim gel. Ha, bak artık. Gel, hoş geldin.
Sana hayatımızın iki gün sonraki bölümünden bir fragman göstermek istiyorum.
Lütfen.
Sen manyak mısın? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Uzak duracağım dediğin kızdan bir dakika bile ayrılmıyorsun. Bir de eğlencenin dibine vuruyorsun benim gözümün önünde. İki gün sonra böyle başlayan ve giderek şiddetlenen bir kavga yaşatacağım sana. Ama biliyorsun ki yarın babam evleniyor. O yüzden şimdilik rahatsın. Yani saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Fragmanı böyleyse o film mutlu sonla bitmez yalnız.
E, göreceğiz. Yemek yedin mi? Aç mısın?
Yok yemedim, açım.
Dışarıdan bir şey söyleyelim mi?
Ya istiyorsan iki yumurta kırak. Hatta istiyorsan otuz iki tane yumurta kırak. Yumurta bolluğu var çünkü. Yanına bir de çay demleriz.
İyi. Gel yardım et o zaman.
Tamam geldim.
Görüyorsun değil mi? Az önce kafamda nasıl kara bulutlar dolaşıyordu. Kız gelince bir anda güneş doğdu ya sanki. Böyle de bir mutluluk hormonu salgılatıyor bu insana ya. Ne yapayım yumurt?
Kim geldi?
Bilmem, istiyorsan bakayım ikisi şunlarına.
Demek artık gündüzler yetmedi. Gece mesaisine de başladın sen.
Ee, yok yok ya, ben bunları size getirdim. Ee, biz bugün Şevkat'le balığa çıktık da bir sürü balık yakaladık. Eh bir tabak da size getireyim dedim.
Ya Esin, bunu da şu bizim iki günlük ateşkese dahil etsek. Hani sen salıyordun ya çayıra, Mevlam beni kayırıyordu.
Ben aç değilim, siz yiyin. Afiyet olsun. Ben de diğer herkes gibi yapıp mutluluğu dışarıda arayayım. Kendime dışarıdan yemek söyleyeyim bari.
Ay, ya Şevkat soğutmayalım, o kadar emek verdik ya. Hep kılçıklarını bile ayıkladım.
Zahmet etmişsin. Senin ortama attığın kılçık ayıklanmaz. Kendin ye hepsini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.